Zeke Levi'dan daha güçlü. Bu karşılaştırmada Levi ve Zeke'in sadece savaş yeteneklerini dikkate alıyorum. Levi'a 3 boyutlu manevra teşhisatını ve şimşek mızraklarını veriyoruz. Zeke'e ise deve dönüştüreceği eldiyanları ve gerekli ekipmanları veriyoruz. Levi Zeke'i iki kez çok ağır biçimde yendi. Ancak burada çevresel faktörler belirleyiciydi. 4. sezonda dev ağaçlar ormanında savaştılar. Bu 17 metre boyundaki bir devin uzun kollarını sallayarak bir şeyler fırlatması için olabilecek en kötü ortam. Ama 1,60 boyundaki bir adamın 3 boyutlu manevra teçhizatı ile dev ağaçlar arasında uçuşup bir devden saklanması için olabilecek en uygun ortam. Levi ve Zeke'in ilk karşılaşmasını ele alalım. Bu savaş açık bir düzlükte gerçekleşmişti ve avantaj tam aksi yöndeydi. Levi'ın Zeke'e yaklaşması bile imkansızdı. Sırf Levi'ın Zeke'i yenebilmesi için Erwin gibi bir komutan dahil olmak üzere neredeyse tüm keşif birliğinin kendini feda etmesi gerekti. Yine de genel olarak Levi'ın Zeke'le savaştığında üstün geldiğini söyleyebiliriz. Ancak bu Levi'ın daha güçlü olduğu anlamına gelmez. Taş kağıt makas oyununda makas her zaman kağıdı yener ama yine de makas kağıttan daha güçlüdür diyemeyiz. Zeke'in sadece iki atışla yüzlerce metre uzaktaki birçok gemiyi batırmasını düşünün. Bu Levi'ın asla başaramayacağı türden bir şey. Genel olarak Zeke'in daha güçlü olduğunu düşünüyorum. Özellikle zeka ve stratejiyi de hesaba katacak olursak. Zeke çok büyük bir başarıyla sonuçlanan Liberio saldırısının arkasındaki beyindi. Savaşçı birliğinin lideriydi. Ötenazi planını yıllar boyunca adım adım yürüttü ve başarıya çok yaklaştı. Kurnaz planlar kurma ve soğukkanlılıkla uygulama konusunda son derece yetenekliydi. Ayrıca normalde kraliyet soyundan gelenlerin başaramaması gereken bir şeyi başardı. Kralın savaşmama yeminini kırdı. Yani kurucu deve sahip olmamasına rağmen kurucu güçleri üzerinde çok büyük bir hakimiyete sahip. Bunu Ymir üzerindeki etkisinden de anlayabiliriz. Ymir'in Zeke'i iyileştirmek için yol boyutuna çekmesi gibi.